Seviyesi var herhalde. Baş. Oo, okçusu var.
Bu hoş değil. Aha, aha.
Beynime soktu. Oo, iki yıldız bu ya.
Oo.
Derken aniden
Gitti. Derilerimiz gitti.
ilk tokatımızı yedik.
Evlilik modu. Ama biraz daha domuz avlayabilirsin o kadarcık. Deri yetmez herhalde bize.
Domuzlar böyle ölüyorsa oku kim ne yapsın?
Oo yani.
Ama şeye okla dalıyorduk. Neydi? Kocaman mavi bir şey var. Neydi? Troll müydü? Neydi o?
Hmm. Evet, troll.
Canımız altmış beş. Gönlümüzce de gezebiliriz aslında akşam olana kadar.
Gez gez. Avlanırız.
O ne orada öyle?
Kemikler.
Vay.
Hı hı. Kemik parçaları, kemik yığını. Geyik derisi bir şey diyordu.
Evet, ben de anca o kadarını okuyabildim.
Yani ortadakini en son okumak komik oldu.
O ne?
Aa, bir vur bakalım kaçarsın en fazla.
O bizi öper. Kalkanımız yok. Tek çekerse bana.
Görelim nerede senin cesaretin. Takla atmaması çok saçma.
Pantolonumun cebinde kaldı. Öbür pantolonum.
E iyi.
Geyikler çok, ay kemikler çok zor ölüyordu diye hatırlıyorum ben.
Onların da kademe kademeliydi galiba.
Hiçbir şey vermedi.
Dandik mi bunlar? Siz.
Seviyesi var herhalde. Baş. Oo, okçusu var.
Bu hoş değil. Aha, aha.
Beynime soktu. Oo, iki yıldız bu ya.
Oo.
Derken aniden
Gitti. Derilerimiz gitti.
ilk tokatımızı yedik.
İyi dayandık.
Hiç söylemiyorsun, yıldızlıymış iki tane kafasının üstünde.
<laughs> Ama böyle böyle göreceğiz şimdi. Tekneleri kürekle yön vererek kontrol edebiliyor musun?
Tekne diye bir şey yoktu, yalan söylüyor.
Evet, tekne yoktu.
Her öldüğünde yeteneklerin küçük bir kısmını unutacak ve kazanın yaşandığı yerde eşyalarını düşüreceksin.
Koş, al ve kaç. Kurtarıldı.
Al dedim, aldı direkt.
Kaç. Elinde kaldı.
Ölüsüne de vuracağım.
Yok muydu bunda ya?
Su yok. Şimdi ay hacı odunun yok. Vay balam senin bir şeyin yok demesin.
Asıl mesele depodaydı odunlar. Onları görecek mi yoksa üstüne mi alman gerekecek?
Bir tane yetmez.
Belki bir şey koyuyor.
Ya şu depodakilerini görün ya. Yapın yani şunu. Niye her seferinde üstümüze alıyoruz ya?
Hiç ya. Rezalet, kepazelik. Yapmışken estiriverdim. Bir de uyurum üstüne güzel bir uyku çekersem.
Oh oh. Affedici. Rüyanda yukarı doğru akan bir nehir ve toprağın içine doğru büyüyen filizler görüyorsun.
O ordunun dereleri. Ordunun derelerini gördüm rüyamda.
<laughs> Dinlenmiş hissediyor musun ne yazdı? Görmedim bak. Beşinci günün şafağı hadi bebeğim.
Hani beşinci günün şafağında mıyız?
Evet.
Geliyorum.
Avlan deri lazım. Domuzu bulursan iki tak tak bir şak şak.
Ee, başka nerelerde bakayım? Yukarılarda bombok yerlere çıktım. Aşağılara doğru gideyim böyle.
Ha, biraz daha kolay bölgeler.
Belki kolay, belki zor. Bunu bilemeyiz.
Kolaydır ya.
Domuz.
Domuz domuz domuz. İki vuruşta ölüyorlar. Şok oldum ben. Kaçıyordum domuzlardan.
Eskiden domuzlar tokat üstüne tokat.
Evet. Kalkansız falan var mı?
Başka oyunla mı karıştırıyoruz?
Ne bileyim ben.
Üstümüze koşup koşup duruyorlardı.
Evet.
Gene aynısı mı bu? Amansız vahşi olabilir bu topraklar. Ona göre orada.
Olabilir.
Aa, mantar.
Mantar. Mantar yırttık.
Kaçma lan. Bir de üstüne kaçıyorlar bizden. Yarısı boşa gitti vurduğumun.
Sakin ol Johnny. Anca altmış altı oldu sağlığımızı. Rezalet.
Allah sanki.
Önce birini yapalım sonra diğerini de yaparız.
Mantare.
Mantar.
Mantare.
<clears throat>
Oo. Solare. Oo. Ah.
<laughs>
Na, na.
İyi yerlere mi gidiyorum, hoş yerlere mi gidiyorum?
İyi güzel şekil şukul. Mantare.
Azıcık biriksin.
Birik. Biriks. Birik.
Camirio. Arı sesleri duyuyorum. Arı kovanı var onun içinde. B ile zıplıyor.
Yemediler beni. Neyim bitti?
Şok. Man yok. İşte ondan. Ahududu ahududu canım Trabzon. İleride bir şey var. Kütükmüş.
<laughs> Domuz kral.
<laughs> Domuzlar.
Aha.
Aha da tokmak.
Dur lan dur.
Ya o kadar kolay değil. Ben çok kolay gösterdim bebeğim.
Ben de kırdım.
Tebrik ederim seni sana.
Bir domuz daha yok muydu?
Geyik vardı bir tane de.
Geyik kaçmıştır.
Buraya geliyorduk onlardan bulmak için hatırladım. Yavru boz cüce.
Aa, öldü sandım.
<laughs> Bekledim bebeğim, seviyorsun tokat.
Seviyorum ya. Orada bir şey var. Orada bir şey var.
Orada bir şey var.
Orada bir şey.
Ne o? Sadece duvar mı? Düz duvara mı tırmanacağız?
Sanduka yok mu?
Geyik, geyik. Orada köy var aşağıda.
Bakayım.
Bildiğin köy var.
Köyü bulduk. Köyü bulduk. Köyleri severim.
Onlar da bizi severse süper. Bol bol ganimet.
Kalabalık mı?
O da olabilir. Dinç değilsek babayı alıyoruzdur.
Aa, orada domuzlar var.
Domuzlar var. Yo, bir de uzaktan atıyor.
Aa, taş attı bana.
Normal boz cüce.
Aa, bu şey evet.
İyi de. Yeni bir şey versin. Hah, boz cüce gözü.
Bak orada.
Arkada bir tane daha var.
Aha, sopam kırıldı.
Aa, sopa kırıldı. Haydi.
Sopam kırıldı, sopam kırıldı.
Üstümüzde yapamıyor muyuz? Atıyor korun.
Bize sopa.
Yapılmıyordu. Canın yirmi yedi. otuz ikiye çıktı.
Çünkü yemek mi dolduruyorum?
Yemek mi yedin?
Yo.
Öldürdün diyedir belki.
Alırsın.
Bakkal.
Ha, ha, ha.
Hadi. Oturma köpek ya.
<laughs>
Yanlışlıkla X'e bastım. Başka odun var mı?
X tuşuna başka bir şey bulamamışlar mı ya?
Çok saçma ya.
Otur ne X'le?
Niye şu oyunların bir standardı yok?
Beceremiyorlar, ellerinden gelmiyor.
İlla bizimki farklı olsun çabası mıdır nedir yani?
X tuşuna atayacak bir şey bulamamışlar. Ok. Tüy. Ya geçmiş bizim zaten. Tamir burada edemiyoruz tabii, o yüzden.
Domuzlar gitti mi ya?
Kara orman mı?
Kara orman. Tanıştığımıza sevindik falan dedi, bir şey yazdı orada.
Ni? Kara ormanda seni öpecekler demiştir. Troll gelecek.
Nereye gitti ya?
Çekindiler senden, ufak ufak uzadılar.
O ne?
Tanıştığımıza sevindim. Kimle? Kara ormana adım attın. Kara orman hazır olmayanlar için çok tehlikeli bir yer olabilir. Hektir'i öldürerek kendini kanıtla.
Aa,
Sen ne çok konuşuyorsun ya. Ay seni görecek. Ay seni görecek.
o.
Kara orman bize nanay nanay diyor. Havadisleri al uza. Ama dersen ki ben onları kırarım. Onlar kim köpekler? Bazı tüccarlar kendilerini onuncu dünyada bulmuş. Aralar hiç kaç. De oku.
Geliyorlar mı acaba?
Yaban domuzu bir yıldızlı. Sana tokat, sana tokat.
Onlar peşimi bırakmayacaklar mı şimdi?
Tokatla hepsini.
Ama mavi göz dedin.
Evet mavi ama bir yandan da koskoca sen. İki yıldızlı. Kaç.
Çökme lan, koş koş.
Albay Bozcüce. Öyle çık.
Kedinin miyav miyav saati. Bir sürü hayvanları geçiyorum boş boş. Belki öldürürüm artık.
Yani.
Ay hala peşimden geliyor ya.
Peşindeler bunlar, uzun süre takip ediyordu. Eve kadar gelirler şimdi.
Evi bulursam. Domuzlar da gitmedi ya.
Gitmezler. Koşarak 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 koşarak.
<laughs>
Ay. <laughs>
Aa,
Eve ışınlanma yok muydu?
Ay, enerjisine kalktım. Yoktu öyle bir şey ya. Var mıydı?
Yoktur kesin.
Dur bir enerjim de olsun köpek.
Hiç insan bir müsaade eder.
Domuzlar ne kadar kinci.
Kindar, kakne,
Kahnem. Mantarları geçtim onun yüzünden. Neyse varmış mantarımız.
bakkal.
Alırsın. Yatak göremiyorum hala.
<laughs>
Öyle yok öyle götümü kutlayacakmış falan.
Koşamadık ki şurada iki adımı.
Aa, evet.
Neymiş orada? Kıstırmasınlar seni. Oo.
Olur kaçarım. Bıraktınız mı lan peşimi?
Şok.
Kara ormanda bizi seviyorlarmış bebeğim.
Evet, popüleriz kara ormanda.
Biraz zırhımız olsa belki sağlığımız mı az gitmez bilmiyorum.
Olur. Mantıklı. Bıçak ne işe yarıyordu bilmiyorum yalnız.
Bize deri çok lazım. Kabayaya kaç istiyor?
Geyik derisi pelerin. Kemik istiyor pelerin.
Enteresan.
Kavayaya sekiz istiyor.
Sekiz çok ya.
Hay!
Ay ay kırdım.
Yanıyorum, yanıyorum habibi. <laughs> Ateşe basmamak lazım.
Aa,
Evet, yeni keşfim. Göstermedikten sonra ha.
yeraltı mezarları neredeydi?
Böyle bir şey mi vardı?
Böyle bir yerler vardı. Yerin altına giriyorduk. İskeletler oluyordu orada.
İskeletler olmasın. Burayı da açtım, bir şey yokmuş.
Bir lokma daha yiyebilirsin. Çilek. Çilek diyorum şey. Ahududu.
Çilek de boş ver.
Çileğe benziyor. Ama ahududuya da benziyor.
Becerememişler.
Yani. Turju.
Nasıl vurdun bana?
Dokandı.
Böyle bodoslama da gitmemek lazım tabii üstüne.
Bodoslama benim işim.
Buralarda bir şey yok mu?
Daş. Domuz. Enerjin yok.
Kaçarak kaçıyorum.
Al onları bebeğim derileri.
Amma çok domuz.
Yine öbürünün derisini almadın. İlk kırdığının.
Dürttü beni galiba.
Aa, aa, bayılırım.
Gene bir köy.
Bakayım baş.
Rezillik.
Peki ya sen?
Klasik. Sikke sikke şeyler.
Yani seviyoruz ama içinden pek bir şey vermiyor sanki. Boşman mı gelişti?
O ne?
Aha bir zehirlendin.
Zehirlendim. Kovan mı vardı? Görmedim öyle bir şey.
Yo, kovan değil. Tuzak falan mı var acaba? <clears throat> Bastığın yerlere dikkat et bakayım. Baş. Bu mudur, bu kadar mı? Domuz vardı.
Tek çekerim.
Allah Allah, kafasına mı denk getiriyorsun? Ne oluyor, nedir?
on bir paçavra deri.
Vay, yapmışsın bu sporu.
Yapıyorum.
Şuraları açmamışız. Gideyim mi bele bele?
Git tabii. Peki.
Ürkütmeyeyim diye koşmuyorum.
Ürkütme, incitme.
Ama <laughs> gergedan yoktu bunda.
Gergedan sandım taşı. Gergedan götü gibiydi.
Atıyor mudur?
Bir tane de okçu vardır illa.
Köknar.
Ama sen yaparsın belki, belki de yapamazsın.
Kalkan yapmadık gene ya. Yapamıyorduk çünkü, değil mi?
Yapmıyorsun ki. Tokat üstüne tokat. Arkasından biri daha geliyor. yirmi altı sağlığım var, topuk.
Topuk benim işim.
Halledemezsin. Halledebilirsin. otuz sekize çıkmış canım.
kırk dört. Ama yerlerine dönünce sağlıkları doluyordur kesin.
Wow. Dolar.
Bana hiç domuz yok.
Sana iskelet. Sen büyük düşünüyorsun.
Kıramadım da zaten.
<clears throat> Açık alanlar.
Sağıma soluma da bakayım mı?
E bir göz at ufaktan. Aa, bu sefer düz. Bu sefer düzlüğümsü. Lermiz larmız. Açmamışız buraları.
Ev var orada.
Ne?
Evleri severim. Arı sesi duyuyorum.
Arılar.
Al sana kulübe.
Domuz alayım.
Onu da böleyim. Böl onu bebeğim.
Bir tane değil miydi bunlar?
Yok. Sadece et verdi.
Şerefsiz. Bana ha, bana ha.
Tablet var. Tabletler X P falan veriyor mu? <clears throat> Boşuna mı okuyoruz? Boşu boşuna şiir mi okutuyor bize bu yaşta?
Bakayım.
Kalkan duvarın kardeşleri, yüreğinizi neşelendirin.
Şey
Çılgın.
da yani hiç hoş yerde durmamış.
Yemedi.
Hay kaçırdım. Beceremedim.
Gençlikte olur.
Elimden gelmedi. Dinlendiğime göre.
Oturma eylemi yaptın depodan çıkanlara.
<laughs>
Aslında bir ev daha yapmak lazım da tam kara ormanın girişine yapıyorduk girmeden evi.
Olabilir.
Sonrakine kara ormana götüm götüm girip girip çıkıyorduk.
Kara orman nerede başlar?
Ağaçlardan belli oluyordu ama nasıl belli oluyordu hatırlamıyorum.
Değil mi?
Kalkan falan yaparız. Belki yay bile yaparız şu anda. Ama ikisini birden yapar mıyız? Orası meçhul.
Üç tane depoda deri vardı. On bir tane de sen topladın galiba.
Sen almadın mı on birin üstüne aldın galiba.
Al, bir tane almışımdır belki, diğerinden vermemişti çünkü. Neydi o? Deriyi almadı gene. Yo, odun almamış. Et pişirmesek de olur artık. Dokuz tane var. Gerçi istiyorsan pişir.
Öyle mi diyorsun?
Ama sen bilirsin. Uğraşma diye dedim.
Yanıyor mu?
Sönmek üzere. Şey, e, yanlarını falan kapatmamız gerekebilir. Serptire serptire yağıyor.
Değil mi? Bilir mi? Kalkan yapıyorum.
Olur.
Üstüne yay bile yapıyorum.
Yapıştır. O kadar.
Ahşap ok. Okumuz vardı.
Av, e, geliştirme.
Bir saniye.
Tamirat, tadilat.
Başında beklesem bu kadar olmuyor. Yalanlara bak ya.
Böyle bu işler bebeğim.
Kalkan gelen hasarı zamanlama mükemmel ayarlarsan savuşturabilirsin. Sersemlersin. Çok fazla bloklarsan. Bloğun da bir haddi hududu var diyor. Yeter değil mi?
Yeter on bir tane.
Evlilik modu.